dört yüz. Efendim dayım. Hayır bir şey dayıma.
Babalar, bugün nereye gidiyoruz? Gidiyoruz biliyorsunuz mu? Bugün hamama gidiyorum. Aylardır, yıllardır, senelerdir gitmediğim bir yer. Acayip özledim. Havada buz gibi. Tam böyle hamama girip dışarı çıkınca böyle soğuk vurur yani. Öyle bir hava. Böyle abi gideceğim hamama. Havuzu var işte, saunası, jacuzzi'si. Her şeyi var lan baba. <laughs> İyi, bayağıdır gitmiyorum. Abi yok işte, yoruyor adam ya. Babalar, aylardır, yıllardır belki hamama bayağı bir süredir gitmedim. Bayağı oldu abi yani. O kadar çok özledim ki böyle hamama gitmeyi, jacuzziye girmeyi. Anladın mı hani, e, nasıl diyeyim, böyle havuzu falan da var, güzel bir yer yani. Öyle bir boşluğum vardı. Değerlendirmek istedim. İşte saat şu anda on falan. Çok kalabalık olduğunu düşünmüyorum. Böyle güzel, nacizane bir yer. Oraya gideceğim. Ee, videoyu falan da çekeceğim. Vlog tarzında olacak. Ee, başka diyeceklerim bu kadar lan baba. Başka bir şey var mıydı aklımda? Ha bu arada şey böyle e, spa falan oluyor ya, <laughs> gayler falan. Öyle bir yer değil babacığım, bak şimdiden o trollere buradan sesleniyorum. Adam gibi nacizane bir hamam abi, gidiyorsun temizleniyorsun. Anladın mı? Böyle kültür abi, Osmanlı kültüründen gelen bir şey. Eski de bir yer yani. O kadar. Şu anda hamama geldik. Bayağı güzel bir yer yani. Gerçekten dekoru falan on numara. Lan baba, yemin ederim mükemmel bir yer. Bak on numara. <laughs> Yani havuzu mavuzu var ya. Mükemmel lan baba. Bak şimdi size orayı göstereceğim. Havuza nereden giriyorduk lan baba? Bak dur, hamam odasına bir gidelim. Burnumda bir şey yok değil mi? <laughs> Neyse orası dolu, siktir et. Çok güzel abi. Havuza da nereden giriliyordu? Şuradan giriliyordu. Ha şuradan giriliyor. Ha kanka buradan mı bırakayım? Ha eyvallah. Tamam. Bak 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 bak.
Havuza bak abi. Havuzun büyüklüğüne bak. Burası da jacuzzi. Telefonu nasıl koyalım lan baba? Neyse ayarlarız ya. Ananı sikim, havluyu unuttum ben burada. Havluyu unuttum lan baba. Bu da jacuzzi abi. Jacuzzi. O yanıyor lan baba. Lan baba ne kadar ihtiyacım varmış lan baba. Köpürüyor mu lan bu baba? Şöyle yaklaşak bakayım, sensör mü görüyor? Oy. Huzur lan baba. Ananı sikim, gidiyorum ben. Çekiyorsun. <laughs> Lan baba bomboş bir de biliyor musun? Saat sabahlar, sabah ya saat. Bomboş ondan dolayı. Dur baba çıkalım. Aa bak köpürdü. Oy oy. Yemin ederim huzur. Allah çarpsın var ya. Harbi huzur yani. Abi havuz mükemmel. Yemin ederim var ya on numara lan baba. Derinliği bir kırk beş falan. Ondan sonra yarı olimpik havuz mükemmel abi ya. Harbi on numara. Babalar bu atlayışım da size gelsin. Kıvanç Tatlıtuğ atlıyor yani. Onun gibi atlayacağım. Ondan sonra bitireceğim. Yoruldum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Lan dayı saunaya geldim. Yanıyor lan baba. Ah kömürler var şurada. Allah'ım cehennemde ne yapacağız biz ya Rabbim. Babalar burası da hamam taşının olduğu bölge. Şöyle göstereyim. Adamlar led, led falan yapmış. Gerçekten mükemmel yani. Açık ve net söyleyeyim on numara mekan. Yani bak şöyle alıyorsun kendine, tasla döküyorsun baba suyu. Babalar hamamdan buraya kadar on numaraydı her şey. Yani mükemmeldi ya, anlatmaya bile gerek yok. Yoruldum, çok yoruldum. Ee, şimdi yemeğe gidelim abi. Şöyle bir karnımız doysun. Kanka on numara olmuş, eline sağlık. Sen var ya bu sporu yapıyorsun ha. Evet babalar. Pezevenk şapkamı gene taktım. Genel bir değerlendirme yapacağım. Ee, gerçekten mükemmeldi. on üzerinden yüz. Mükemmeldi abi. Her şeyi, dekoru, tasarımı, içinin güzelliği, temizliği, havuzun genişliği, yani e, bütün kriterler, nar suyu da dahil. Abi kusursuzdu. Çok beğendim. Yemin ederim yani e, hayatım boyunca geldim en iyi hamamlardan birisi. Ben İstanbul'un birçok birçok bölgesinde gittim. Bir de dediğim gibi böyle hamama falan gidecek olursanız hafta içi gidin dayı. Çünkü neden biliyor musunuz? Hafta sonu çok insan gelir veya hafta içinin akşamı da çok insan gelebilir. Hafta içi böyle on on birde sabaha doğru, anladın mı? Öğlene doğru gidin baba. Bakın keyfinize. Büsbüyük havuz bomboş. Yarı olimpik havuz. Ah, o zaman yemeğe geçelim. Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari, o sen olsan bari.
Sen olsan bari, hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden, olan olmuş zaten, o sen olsan. Babalar, çok yoruldum. Müthiş yoruldum. Kulaç atmaktan, yüzmekten, bir de böyle çok ısıdan falan bayağı bir başım ağrıdı. Abi bugünlük benden bu kadar. Ee, ben çok eğlendim, keyif aldım. Kendinizle mutlu olmayı bilin abi, anladın mı? Hani kimseye ihtiyacınız yok ya sizin. Sizin en büyük dostunuz, sizin en iyi arkadaşınız, sizin en iyi arkanızda güvendiğiniz kişi, aynaya baktığınızda gördüğünüz kişidir. Kendinizle mutlu olmayı bilin. Diyeceklerim bu kadar ve yatağa bum! <laughs>